Selam dostlar, ben Utku, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda kanalı aklına geldi. Hayır hayır, kanalım olduğunu biliyordum. Yani siz de fark etmişsinizdir, aydan aya video atıyorum neredeyse. Çünkü video çekmek için aklıma pek yaratıcı fikir gelmiyor. Eğri oturalım doğru konuşalım, ben çok üşengeç bir insanım. Ama tabii ki de aklıma böyle güzel video fikirleri geldiği zaman bunları çekeceğim. Şimdi kanala dönüp eski videolarımı izlediğim zaman, ki sakın gidip izlemeyin. Kaç kaç?
Üç iki.
üç iki mi? Oğlum niye aynı anda gidiyorsun tam da?
Tek geçmek istemiyorum.
Videolarda gördüğüm Utku'nun gerçek Utku olmadığına karar verdim. Yani tabii ki burası bir gösteri platformu ve herkes burada bir e, role sahip. Bundan sonra videolarımda asıl Utku gibi davranacağım. Şimdi size çektiğim videoyu anlatmama gerek yok. Zaten başlıktan da biliyorsunuz. Şimdi farklı bir şey deneyeceğim. Videoyu buradan oturarak size anlatacağım. Başlıktan da gördünüz. Bu karantina dönemi hepimiz için çok zorlu ve sıkıcı bir dönem oldu. Hepimiz için olmasa da yüksek bir çoğunluk için sıkıcı oldu. Ben bu dönemde iyi vakit geçirmenin birkaç tane yolunu buldum ve bugün sizlerle onu paylaşacağım. Bu arada önceki bir videoma yorum gelmiş. Kameraya bakmıyorsun, özgüvensizsin yazmışlar. Ee, bunun açıklamasını daha önceden de yaptım. Odaklanmak için başka yöne bakıyorum. Yani şu an bak, şu an odaklanıyorum. Evet, her şey beynime yükleniyor şu anda ama böyle yaptığım zaman gidiyor. Şaka bir yana gerçekten odaklanmaya ihtiyacım oluyor video çekerken. Çünkü video öncesi bulduğum fikirler video anında aklımdan silinebiliyor. Dediğim gibi çok üşengeç bir insanım ve asla not almıyorum. Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Karantina sürecini iyi geçirmek için yapabileceğiniz şeylerin ilk sırasında benimle hiç alakası olmayan çalışkan arkadaşlarımız için bir tercih var. O da ders çalışmak. Yani bu süreci çok verimli bir şekilde geçirmenize yarayabilir. O zaman ders çalışma ile ilgili V T R'miz gelsin. Biliyorum biliyorum bu dönemde hepimiz kilo aldık. Bazılarımız çok fazla aldı. Ve ayrıca tekrar biliyorum ki evde spor yapmak da çoğumuzun hiçbir işine yaramıyor. Gerçi sporun iyisi kötüsü olmaz. Evde kendi çapınızda yapabileceğiniz bazı hareketler var. Ben özellikle bu konuda çok zorlandım ama sizin işinize yarayabilecek bir video oluşturmuş olabilirim.
Biliyorum ki diğer insanlarla yüz yüze gelmeyi o kadar çok istediniz ki bazıları için bunu söyleyemem. Bir an önce şu dönem bitse de onlarla görüşsem dediğinizi duyuyorum. Ama onlarla yüz yüze değil de sosyal mecralarda görüşmeniz bence daha iyi olacak. Bunun hiçbir kötü yanı yok nasıl olsa. Ben de sık sık arkadaşlarımla konuşup oyun falan oynuyorum yani. Bir deneyin ya, pişman olmazsınız. Selam beyler, ne yapıyorsunuz?
Oo, hoş geldin ya.
İyi kanka, ne olsun ya.
Hoş bulduk ya, hoş bulduk.
Hoş geldin babuş ya.
Hoş bulduk. Beyler ya, ne yapacağız, ne oynayacağız Hak'tan?
Ne oynayalım kanka? Ee, C S var. Ee, Human Fall Flat.
Allah Allah. Hak'tan niye dondu ya?
Harbi aklım bir gitti ama.
Ne oldu ya?
Uğur sen, sizin orada internet mi zayıf?
Kanka bizim internet
Oğlum hayda, Uğur da gitti.
Ne oluyor lan bunlara?
S**eyim internetinizi beyler. Bu nasıl internet
Ha geldi.
Ne oluyor ama?
amına?
Ya bunların internete bak.
de beni de.
Bilmiyorum. Lan paşam bunlar niye düşüp düşüp duruyor ya?
Aga. Aga ben de anlamadım ama ne olacak bu?
Anasını avradını s-
Beyler geliyor mu?
O anlamıyorum, bunlar bir şeyler söylüyor.
O kanka çok donuyorsunuz.
Senin sesini s-
Oo hepsi gitti ya.
Alo.
Abi benim internetimde bir problem falan var ya. Hop!
Ha geldi geldi Ertuğ alo.
La İbo!
Kanka böyle olmaz yani. Oyuna bir gireceğiz kanka. beş bin ping.
Da sabah yağmur var. Yarın hava durumu yağmurlu gösteriyor.
Kendi adıma konuşayım, ben modadan pek anlamam. Ama herkesin dolabında giymeye utandığı şeyler olabilir. Çok sıkıldıysanız kendi defilenizi oluşturabilirsiniz. Kıyafetlerin sizin üzerinizde güzel veya çirkin durması hiç önemli olmayacaktır. Tabii siz benim gibi paylaşmayın.
Biliyorsunuz ki uzaktan eğitim devam ediyor ve okula git gel olmadığı için bize çok fazla vakit kazandırıyor. Bu vakti kapatmak için dizi veya film izleyebilirsiniz. Ben şahsen filmleri dizilere tercih ederim. Ama dizi severler için üç tane dizi önerim olabilir. Birincisi Brooklyn Nine-Nine. Bu benim şu ana kadar izlediğim en komik dizi olabilir. Oyuncu kadrosu mükemmel, konusu mükemmel, olay işleyişi bile mükemmel. Yani kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. İkinci dizi, bazı yerlerinde beyniniz yanabilir ama Sherlock Holmes. Eminim ki aranızdan çoğu kişi Sherlock Holmes'u tanıyordur. Ve sadık yandaşı Watson'ı da unutmayalım. Bu diziyi izledikten sonra gerçekten hayatı sorguluyorsunuz. Üçüncü olarak da İskandinav mitolojisini sevenler için Ragnarok. Tabi gerçek hikayesinden biraz garip olsa da bence iyi bir dizi. İkinci sezonunu da asla çıkartmayacaklar. Benim en sevdiğim diziler bunlar. Evet demiştim çok fazla dizi izlemiyorum ama aralarından bu üçünü şiddetle tavsiye ederim. Bunu da izleyeceğim. Bunu da izleyeceğim. Ah, <laughs> o da neymiş? Seni de izleyeceğim. Listeye ekle. Listeye ekle. Bunu izledim. Listeye ekle. Diyelim ki sizle aynı mahallede oturan bir arkadaşınızla buluştunuz. Beraber konuşacağınız çok şeyler var. Ama bunun dışında oyun da oynayabilirsiniz. Umarım rekabete düşkün birisi değilsinizdir. Ben özellikle boş vakitlerimde bir şeyler tasarlamayı çok seviyorum. Mesela izlediğim filmlerin veya dizilerin içinde bulunan bir obje olabilir. Ufak da olsa kendi sanat eserlerinizi yaratabilirsiniz. Herkesin içinde bir sanatçı vardır. Tek yapmanız gereken onu gün yüzüne çıkartmak.
Ben bir müzik öğrencisiyim ve müzikle uğraşmayı gerçekten çok seviyorum. Beni anlatan müzikler dinlemek, o müzikleri enstrümanlarımla çalmak, ya bu mükemmel bir duygu ya. Ve sık sık evde kendi şarkılarımı yapmaya çalışırım. Ne kadar başarısız olsam da. Arkadaşlarımla bir araya geldiğimiz zaman müziğimiz hiç eksik olmaz. Tabii şimdi bir araya gelmek biraz zor ama evde kendi müziğinizi yapabilirsiniz. Bence müzik yaparken dikkat etmeniz en önemli nokta müziğin size anlatıyor olması. Tabii bazen her müzik size anlatmaz. Bu arada baştan söylemek istiyorum, sesim hiç iyi değildir. Bunu zaten videoyu izleyince anlayacaksınız.
Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok. Yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda. Ra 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 ra.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Her videomun sonunda olduğu gibi bu videonun sonunda da bir konuşma yapmam gerek. Biliyorum bu dönemler çok sıkıcı ve hatta şu olaylara küfür ettiğinizi duyar gibiyim. Çok sıkıntılı bir sene geçirdik biliyorum. Ben hepinizin adına iki bin yirmi birden sağlık ve huzur diliyorum. Tek isteğim bu. İnşallah en kısa zamanda şu olaylar biter ve herkes sevdiğine ve işine kavuşur. Şimdi gel gelelim niye böyle bir video yaptım. E çoğunuzun canı sıkkın. Belki biraz izleyip eğlenirsiniz diye düşündüm. Fena mı ettim?
Tabii aklıma ara sıra böyle video fikirleri geldiği zaman bunları sizinle paylaşacağım. E sizin de video fikirleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Gerçekten çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hepinize zaten tek tek kalp bırakıp cevap veriyorum. Siz böyle güzel yorumlar yaptıkça benim motivasyonum gerçekten çok artıyor. E tabii ki like atmayı da unutmayalım lütfen. Emeğe saygı.
Böyle emek mi olur?
E bu videonun çekimi, montajı, renderı, her şeyi çok zaman alıyor, emin ol. Üstelik denemesi bedava. Neyse, lafı uzatmayı çok sevmiyorum. Hepinize gerçekten tek tek teşekkür ederim. O zaman bu sefer de bir farklılık olsun ve kanalı Ağır Mimar gibi kapatayım. Hiçbir zaman karantinada güzel vakit geçirmeyi düşünmeyeceğiniz bir gelecek dileğiyle arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere. Esen kalın. Ağır Mimar tek nefeste bunu nasıl söylüyor ya?